Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bakırköy İstasyon Caddesi'nde yapıyoruz. Seçmenlerimize önümüzdeki yerel yönetim seçimlerinde Büyükşehir Belediyesi için oyunuzu hangi adaya vereceksiniz soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuz hangi parti?
Yani H D P kurarsa H D P vereceğim.
H D P'ye. Peki efendim, Büyükşehir Belediye Başkanı'na kim oy verecek?
E ben AK Partiliyim.
AK Parti'ye mi vereceksiniz?
Evet, ben AK Partiliyim çünkü.
tamam.
Abi siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bakın, Öyle mi?
Sizin programınızı izliyorum.
Çok Teşekkür ederim.
evet.
Memnun oldum. İkamet neresi abi?
Avcılar.
Avcılar.
Valla bizim parti kim derse ona oy vereceğiz abi.
Bizim parti H D P mi?
Evet.
Kim derse ona verirsin.
Ay, kim güzel çalışırsa, doğru çalışırsa ona vereceğim.
Şu an belli değil mi? Mesela parti...
Şu an e, doğru gözükmüyor hiçbirisi.
Yani Ekrem İmamoğlu'na vermeyeceğim abi.
Kime vereceksiniz? Biz vereceğini soruyoruz.
Şu an kim aday?
Aday parti söyle. Aday belli değil.
Yani yani muhtemelen yine AK Parti'ye veririm gibi.
Peki.
Onu da karar vermedim.
Kararsız.
Geçen şeye verdim. Ee, İmamoğlu'na verdim.
Sefer.
Şu anda da bakacağım. Şu anda karar.
Peki.
Büyükşehir'de AK Parti'ye veririz herhalde.
Ekrem İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu. Videolarımız için ne düşünüyorsunuz? Beğeniyor musunuz?
Tabii tabii, sizin videolarınızı çok güzel beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben daha önce AK Parti'ye oy veriyordum.
Değiştirdim.
O AK Parti'de bu Bahçeli'yle belediye başkanı şimdi seçildi ya. iki bin dokuz yılında gittim yanına. Benim çocuğum dershaneye hiçbir gün gitmemiş. Fine şey dershanesine. Fethi dershanesi, Fethi onun ya.
Evet.
Tabii bir gün tebligatsız şeysiz benim evime icra göndermiş. Benim eşim de okuma yazması yok, Türkçeyi bilmiyor. Kayıttır diye senet imzalatıyorlar. Gittim, ilçe başkanımız dedi o zaman, belediye başkanı şu anda. Başkan bey dedim, durum böyle böyle dedim. Şu Fethullah Hoca dedim Amerika'da oturmuş savcı hakimlerini dedim Türkiye'nin her yerinde yerleştirmiş dedim. Yargısız infaz yapıyor dedim.
Daha darbe yoktu o zaman.
Yok, iki bin dokuz yılında.
Evet.
Kalktı ayağa, ulan sen kimsin lan Fethullah Hoca'yı ağzına alıyorsun dedi.
Öyle mi?
Hatta bana saldırdı, araya girdi, giren oldu.
Değil mi?
Tabii tabii. Araya giren oldu. Gittim hemen istifa dilekçemi yazdım verdim. Tabii benim bir iki tane oğlum da Boğaziçi'ne mezun.
on sene sonra gördü anneyle konuyu.
Ya ben söyledim ona, dedim inşallah gün gelir benim dualarım hep kabul olur. Ben Hazreti Yusuf Peygamber'in suyuna gelen bir insanım. İnşallah birbirinize düşersiniz dedim. Göreceksiniz dedim. Ben ne dediysem olmuş dedim.
on sene geçmeden başlarına geldi.
Yok ya, üç sene, üç sene iki bin on ikiye on üçte başladı. Ta, he.
he,
Dershane üzerine tabii ne darbesi ya, bir tiyatro ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim, daha önceki seçimlerde Sayın İmamoğlu'na ver ve çok e, iyi çalıştığını düşünüyorum. O kadar engellemelere rağmen, yani çok engelleme de var. Çalış, çalıştığını düşünüyorum.
O zaman yine İmamoğlu diyelim.
Evet.
Yine vereceksin.
Evet.
C e, Büyükşehir Belediyesi'nde kime oy vereceksin?
Büyükşehir Belediyesi C H P tamamen iflas etmiştir.
Halk Partisi'ne.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Evet tabii.
Evet.
Büyükşehir'de hangi partiye oy vereceğim? Ee, ben milliyetçi kökenli bir insanım.
Bugüne kadar M H P'den.
M H P diyebilir miyiz?
M H P değil ya diyebiliriz. Ülkü Ocakları çatısı altında yetişmiş bir insan.
Şöyle e, C H P'nin çıkaracağı adaya göre değişir. İmamoğlu derlerse İmamoğlu'na okey ama farklı isimler duydum bugün ben de. E, duyduğum o isimler arasında çok saçma. Dört tane isim gördüm. Haberde böyle hızlıca okudum. E, tanımadığım isimlerdi. Onlardan biri olsa yüksek, yani İmamoğlu dışında birini yaparlarsa sanmıyorum ben oy tercihimi değiştireceğini.
AK Parti.
AK Parti.
Ama bir şey söyleyeceğim. AK Parti'ye verecektim. O her şeye zam yaptı. E, mazot olsun, ekmek. Bir ekmek sekiz lira olur mu abi Allah aşk, Allah aşkına? Bunun işte C H P'ye atacağım bundan sonra, Kılıçdaroğlu'na.
Tamam.
Ya bir ekmek sekiz lira olur mu? Bunun garibanı var, fakiri var.
Doğru.
Yani yapmama.
C H P'nin
Yani siyaset konuşmayı çok tercih etmiyorum kameralar önünde, öyle söyleyeyim.
Kararsız yazarım. Benim içinden vatan milleti hizmet önemli.
Büyükşehir'de mi?
Evet.
İmamoğlu bir kere sıfır.
Yok vereceğini söyle.
Sıfır.
Parti olarak hangi parti?
Parti olarak genellikle sağ partiye veririm.
Vallahi kim iyi yani şeyi görmek gerek.
Adayı.
Adayı görmeden bir şey diyemem.
İstanbul Büyükşehir'de hangi parti? Abi, hangi birine vereceksin?
Kararsız da diyebilirim. Söylemek istemiyorum da diyebilirim. Hangisi şey yapsa.
Eh, vallahi in, inandığım bir parti şey kalmadı. Ee, söylesene.
Güvenin kalmadı.
Pe, pe, Perinçek'e verdim iki defa oyumu.
Vatan Partisi'ne.
Vatan Partisi.
Tamam, şimdi yok. Hangi partiyi tercih edersiniz?
Vallahi şu an parti olarak bakmıyorum ama İmamoğlu'ndan da pek memnun sayılmam.
O zaman kararsız mı diyelim?
Kararsız aynı.
Ben şu anda Beylikdüzü'nde oturuyorum, eskiden e, başkan olduğu yerde. Eskiye göre unutuldu biraz. Sahil yıkıldı mesela.
Orada değil mi? Beylikdüzü mü?
Evet, Beylikdüzü'nde sahil çok güzeldi. Onun dışında e, biraz aksamalar oldu Beylikdüzü'nde. Ya unutuldu. Onun gibi dertlerden dolayı. Yeni başkan pek çalışmıyor bizde.
Peki, anladım. Büyükşehir'e kararsız diyelim o zaman.
Evet.
Devam. C H P. İmamoğlu. İmamoğlu'na devam. Peki İ B B'de.
Aile başkanı.
Ekrem Bey'e.
Evet.
Ya İstanbul'da yaşasaydım Ekrem İmamoğlu'na verirdim.
Verirdin.
Evet.
C H P'nin genel başkanı kim olmalı?
Muharrem İnce.
Bu başka parti artık.
Olsun, geçmesi lazım bence.
Geçsin.
Aynen öyle.
Teşekkür.
Ee, C H P'ye vereceğim.
C H P'ye. C H P'nin genel başkanı kim olmalı efendim?
Ee, değişmeli. Onu bilemiyorum artık, daha ne değişmeli.
Çok teşekkür ederim, saygılar sunarım.
Sağ olun.
A K P.
AK Parti.
Ben AK Particiyim abi.
AK Parti.
Yani diğer partileri de seviyorum ama yani AK Parti.
Memleket nere? Nerede oturuyorsun?
Ben Hatay Reyhanlı, İstanbul'da yirmi iki yıldır, on yıldır turizm işi yapıyorum. Şimdi çöpçülük yapıyorum. Ben normalde dışarıda kalıyorum.
Dışarıda kalıyorsun.
İstanbul'da valla biz de yani ki iyiyse onu verelim, biri birinde beter. Yani ne işini gerdine getirsin yani her birbirinde beter.
Büyükşehir'de valla bilmiyorum kim olacak. Şeye vereceğim yani, İmamoğlu'na vereceğim.
C H P Büyükşehir'de hangi partiye oy verirsiniz?
Büyükşehir'de adaylar daha belli değil ki.
Mesela İmamoğlu.
Eğer İmamoğlu tek olarak olursa bir ona veririz tabii de.
Efendim Büyükşehir'de kime oy vereceksiniz?
Ya ben C H P'liyim. C H P'ye oy vereceğim. Ekrem'e oy veririm, evet.
Tamam.
Ee, İmamoğlu.
İmamoğlu'na.
Ben yetişmiyorum. Bir ayda kaçırıyorum.
Valla ben C H P'ye vereceğim tabii.
C H P.
İ B B'de büyük ihtimalle büyük partilerin hiçbiri olmayacak, onu söyleyebilirim.
Küçüklere mi vereceksiniz?
Küçük, büyümesine ihtiyaç olan partiler mesela. Bilmiyorum, eğer tip çıkarırsa tipe veririm.
Tipe.
Çıkarmazsa da ama hiçbir şekilde büyük partiler benim için bitmişti. Yani C H P ve A K P e, kesinlikle bence bu son seçimde haklarını kullandı.
ama Kazanma şansları yok diyorlar. Boşa gidecek.
Benim için kazanma şansı olan olmayan böyle bir şey zaten söz konusu değil.
Çizgi mi belirleyecek?
Ee, evet, bir çizgimiz olmalı artık ya. Yani bu kadar artık iki parti şeyine sıkıştırılmamalı halk. Bu bence bu ülkedeki insanlara yapılan en büyük terbiyesizlik diye görüyorum.
Birisi bir önce dedi ki A K P'ye muhtaç değilseniz C H P'ye mecbur değilsiniz dedi.
Doğru, doğru, doğru demiş.
Doğru.
Değil.
Ben AK Parti'ye oy veririm.
AK Parti'ye. Efendim, Büyükşehir'de hangi partiye oy vereceğiz?
Ben Büyükşehir'de AK Parti'nin adayı kim olursa olsun ben ona oy vereceğim ama benim gönlümde de geçen Bağcılar Belediye Başkanı evet. Abdullah Özdemir'dir. Umarım, umarım inşallah onu gösterirler, aday olur.
Bakacağız.
İstanbul'da çok güzel bir belediye başkanı kazanmış olur.
Şimdi daha o günlere var. Aday belirsiz. Aday belirsiz. Kalkıp da kalkıp da ee, şuna vereceğim demek doğru e, noktayı noktayı e, göstermez. O yüzden bunu zamana yayalım lütfen.
Büyükşehir'de.
İ B B'de hangi adaya, hangi partiye?
Normalde <clears throat> şeyde C H P veriyoruz abimiz.
Cumhuriyet Halk Partisi. C
Bilmiyorum. Ha, pas geçeyim, evet.
Vallahi Büyükşehir'de abi bizim herhangi bir partiye bir şeyimiz yok. Bütün partiler aynıdır bizim düşüncemiz öyle.
Yok mu şu an?
Yok öyle.
Vallahi açık konuşmak gerekirse ben partizan ve ideolojik olarak yaklaşmıyorum e, bu tip olaylara. Ben rasyonel bakıyorum meselelere. Eğer hizmet eksenli bakıyorum. Ben oyumu yıllarca AK Parti'ye de verdim, H D P'ye de verdim. Son dönemde C H P'ye veriyorum. Ee, Ekrem Bey, Ekrem İmamoğlu'na haksızlık yapıldığı için Ekrem Bey'e yirmi üç Haziran'da oy verenlerdenim. Ama Ekrem Bey'in de dört yıldır İstanbul'da bir imza projesini görmedim, hatırlamıyorum, bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse.
Tanıtım yaptı Haliç'te. Dedi ki ben kent ormanları, Üsküdar, Eminönü, Beyazıt meydanları başta meydan, dört yüz bin çocuklu anne ücretsiz, İki saat sayı yüzlerce.
Allah aşkına şu İncirci Caddesi bir buçuk kilometre. Ne kadar zamanda yaptılar biliyor musunuz? İki senede bitirdiler ve rezalet. Şöyle, fikir olarak çok güzel, tek yöne trafiğe açılmış olmasına bayıldım. Çok hoşuma gitti. Ama e, mimari uygulama, mühendislik uygulaması ve işçilik korkunç durumda. Yani orada resmen açık bir park alanı yarattılar. Çizim yok, kimin nereye park ettiği belli değil. O diktikleri dubalar.
Daha bitmemiştir. Daha bitti mi?
Bitti tabii ki canım ama iki senede bitti. Ben inanıyorum ki, vallahi tekrar söylüyorum yani partizan olarak bakmıyorum. Ben inanıyorum ki AK Parti olsaydı o yolu iki ayda, üç ayda maksimum bitirmişti. Ee, orayı büyükşehir yaptı. Ekrem Bey döneminde oldu orası ama maalesef e, iki senede bitiril, bitirilemedi.
Mesela İmamoğlu gayet güzel yatırımlar yaptı Bakırköy'e.
Evet.
dört yüz dört yüz elli milyon liralık yatırım yaptı dört senede ki bak şu İstanbul Caddesi alt ve üst yapısı değişti ta şeye kadar, eski Sümerbank'a kadar ve ben mühendisim, iyi bir şey yaptı.
evet.
Yağmur suyu borusu ile kanalizasyonu ayırdı.
Evet.
Ne oldu bu şimdi, ne oldu? Artık su basmıyor. Valla biz işte Demokrat Parti olarak bir karar alacağız. Büyük e, Genel İdare Kurulumuz yetkili genel bir karar alacak. Hangi ilç, ilçelerde aday çıkaracağız veya büyük şehirde des, kimi destekleyeceğiz veya yeni aday mı çıkacak, ona göre karar verir. Çünkü parti disiplini bunu gerektirir biliyorsun.
Büyükşehir'de şu anda olasılık olarak yani ben kimi görüyorum? Yani İmamoğlu o da bir triplere girdi yani. O da karizmasını çizdi yani. Bak işin gerçeği söyleyelim yani.
Yok, kime verir? İmamoğlu'na verir miyiz aday olsa?
Ya şimdi daha ondan üstün birisi olursa İmamoğlu'na da vermem yani.
Abi Büyükşehir'de kime oy verecek?
Büyükşehir'de şu anki mevcut başkan. Onun da dediği arkadaşın dediği gibi daha uygun biri olursa ona veririz. Yoksa
Eko.
Ben mi?
Evet.
Ben Ekrem İmamoğlu'na veririm abi.
Ekrem İmamoğlu'na.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Allah şimdi ben söylemesem daha iyi olur ya.
Kararsızım henüz. Ger- gerçekten kararsızım.
Büyükşehir'de ben İYİ Parti adayı çıkarsa ona vermeyi düşünüyorum. Düşünüyorum.
C, Büyükşehir'de hangi partiye oy verirsiniz efendim?
Büyükşehir Belediyesi'nde C H P'ye oy veririm.
Halk Partisi.
Evet.
Büyükşehir'de hangi partiye oy vereceksiniz?
Büyükşehir'de hangi partiye oy vereceğim? Şu an kararsızım.
Kararsız.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.